İyi günler sevgili çocuklar. Ben öğretmeniniz Benek Kırkul. Bugün yine birlikteyiz. Dersimiz Türkçe. Konumuz okuma, anlama, yankı metniyle ilgili. Hatırlarsanız dün bu konuyu işledik. Ancak metnimizi yine bir okuyalım. Okumadan önce neler öğreneceğiz onu görelim. Metindeki olayın yani yankının nasıl gerçekleştiğini göreceğiz ve metnin ana düşüncesi konusunda bilgi edineceğiz. Önce metnimizi bir okuyalım çocuklar tekrardan. Başlığı yankı. Küçük Ali yankının ne olduğunu bilmiyordu. Bir gün çayırda gezerken bağırmaya başladı. Hey, hey! Karşıdaki ağaçlıktan bir ses duydu. Hey, hey! Ali ağaçların arkasında birinin saklandığını sanarak sordu. Kimsin? Karşıdaki ses gene. Kimsin? Dedi. Ali öfkelendi. Aptal birisin. Karşıdan aynı sözler geldi. Ali çok kızdı. Ağaçlıkta gizlenen çocuğa karşı ağzına geleni söyledi. Söylediği sözler ise olduğu gibi kendisine dönüyordu. Ali dayanamadı. Ağaçlığa girdi ve kendisiyle eğlenen çocuğu aramaya başladı. Hiç kimseyi göremedi. Koşa koşa eve geldi. Annesine başına gelenleri anlattı. Annesi gülmeye başladı. Dedi ki, oğlum yanılıyorsun. Sana kimse kötü söz söylememiş. O kötü sözleri söyleyen sensin. Eğer iyi sözler söylemiş olsaydın, ağaçlıktan da sana iyi sözler gelirdi. Sen ne söyledinse onu duydun. Hatırladık değil mi çocuklar? Peki, şimdi soruları cevaplayarak metni anlamaya çalışalım. Küçük Ali çayırda gezerken ne yapmış? Ne yapmış Ali? Birdenbire bağırmaya, ses çıkarmaya başlamış değil mi? Sonra karşı ağaçlıktan ne duymuş? Bağırdıktan sonra karşıdaki ağaçlıktan bir ses duymuş. Duyduğu ses nasılmış? Aynısıymış değil mi? Karşıdan hangi sesler geliyormuş? Karşıdan Küçük Ali'nin söylediği sözlerin aynısı geliyormuş. Ali ne söylüyorsa karşıdan aynısını duyuyormuş. Peki Ali bu durum karşısında ne yapmış? Bu durum karşısında Ali ağaçlıkta birinin saklandığını zannettiği için saklananı bulmaya koyulmuş. Ama kimseyi bulamamış.
Sonra annesine gitmişti. Hatırladık değil mi? Ali annesinden ne öğrenmiş peki? Annesi ona ne demiş? Ali annesinden yaşadığı olayın bir yankı olayı olduğunu öğrenmiş ve en önemlisi de yaşadığı olaydan kendine bir ders çıkarmış. Kötü sözler sarf ettiği için karşılığında kötü sözler duymuştu. Çünkü aslında kendi söylediklerini duyuyordu değil mi çocuklar? Peki ne sonuç çıktı bizim bu metnimizden? Ali kendine nasıl bir ders çıkardı ve biz neler anlattık? Neler anladık daha doğrusu? Söz sahibinindir diyoruz en başta. Peki ne demek bu söz sahibinindir? Onu bir açıklığa kavuşturalım önce. Metnimizdeki olayda küçük Ali'nin kendine bir ders çıkardığını gördük. Peki nedir Ali'nin bu olaydan ve annesinin söylediklerinden anladığı? Daha doğrusu biz bu metinden Ali'nin yaşadıklarından yola çıkarak ne öğrendik? Ali kötü sözler söylediği için söylediği sözlerin aynını duydu. Yankı sayesinde, değil mi? Hayatımızda da durum böyledir çocuklar. Karşımızdaki kişiye kötü söz söyleyince aslında o sözleri kendimize söylemiş oluruz. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim çocuklar. Nasıl olacak? İyi insanlar kötü söz söylemezler. Bu onların kişiliğinde yoktur. Eğer bir insan kötü sözler sarf ediyorsa bu onun kötü biri olduğunu gösterir. Ancak kötü bir insanın ağzından kötü sözler çıkar. İşte tam da bu yüzden söz sahibinindir deyimi ortaya çıkmıştır. Bu söz genellikle kötü söz söyleyenlere karşılık olarak söylenir. Yankı adlı metnimizin ana düşüncesi de yankı olayına benzediği için söz sahibinindir diyebiliriz. Sonuç olarak çocuklar, insan her zaman iyi sözler söylemelidir ki karşılığında iyi sözler duyabilsin ve iyi insan olabilsin. Bunu unutmayalım çocuklar, tamam mı? Ev ödevi olarak size bugün ne vereceğim? Kitaplarınızda yüz altmış birinci sayfada yer alan soruları, yani öğrenelim, bilelim kısmını cevaplayınız. Görüşmek üzere çocuklar.